Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Süper Lig'de heyecan dorukta. kırk birinci hafta maçında lider Beşiktaş Karagümrük ile sahasında karşı karşıya gelecek. Siyah beyazlar Karagümrük'ü sahasında yenerek kayıp yaşamak istemiyor. Beşiktaş'ın kalan iki maçta dört puan kazanması şampiyonluğuna yetiyor. Ligde kalan maçlarda iddiası kalmayan Karagümrük ise prestij maçına çıkıyor. Ligde oynadığı son karşılaşmada Galatasaray'a üç bir yenilen ve takipçisi Fenerbahçe ile arasındaki puan farkını ikiye düşüren siyah beyazlar yirmi beş galibiyet, altı beraberlik ve yedi yenilgiyle seksen bir puanla lider durumda. Siyah beyazlarda Karagümrük maçı öncesi N'Koudou'nun durumu belirsizliğini koruyor. Hatayspor maçında sakatlanan ve tedavisi tamamlanan Nkoudou takımdan ayrı çalışmalara başlarken görev yapıp yapamayacağı ise son antrenmanda belli olacak. Sakatlıkları devam eden Cenk Tosun, Oğuzhan Hasic'in yanı sıra yaşadığı sağlık problemini atlatamayan Aboubakar'ın da Karagümrük maçında oynaması beklenmiyor. Sakat oyuncuların yanı sıra Galatasaray derbisinde gördüğü sarı kartla cezalı duruma düşen Atiba da Karagümrük mücadelesinde görev yapamayacak. Karagümrük müsabakası Beşiktaş'ın bu sezon Vodafone Park'taki son maçı olacak. Vodafone Park'ta bu sezon dikkat çekici performans ortaya koyan siyah beyazlar Dolmabahçe'de oynadığı on dokuz maçta kırk beş puan topladı. Ev sahibi olduğu karşılaşmalarda Beşiktaş on dört galibiyet, iki yenilgi ve üç beraberlik alırken iç sahada oynadığı son maçta Hatayspor'u yedi sıfır yenerek sezonun en farklı galibiyetine imza atmıştı. Evet arkadaşlar, siyah beyazlar maçı kazanması ve zirvedeki rakipleri Fenerbahçe ile Galatasaray'ın puan kaybetmesi halinde iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun şampiyonu olabilir. Beşiktaş'ın Karagümrük karşısında farklı kazanacağını düşünüyorum. Maç gündeminin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.